Ortalama 130-125 kalem mal çeşidi var. İşte bunların içinde ne var? Fındık sektörü var. Fındık makinaları, fındığın çürüğünü ayıran, fındığı kıran, seçimini yapan bütün fındık makinalarından o ayrı bir sektör. İşte bunun yanında asıl işimiz çeltik, pirinç. Bugün ortalama 55-60 ülkeye ihracat yapıyoruz. Çeltikte, hem fındıkta da aynı şekilde. Bir kalem daha beton mikseri. Beton mikseri de imal ediyoruz. A'dan Z'ye. En önemli işte Pakistan, Hindistan, efendime söyleyeyim Rusya Cumhuriyetleri, Afrika kıtası, Amerika, Güney Amerika, Peru. Eskiden İtalya'dan geliyordu bu makineler. Şimdi biz kendimiz üretiyoruz, kendimiz İtalya'ya ve tüm ülkelere ihracat yapıyoruz. Bizim ürün daha kaliteli olduğu için kendi ürünlerini almıyorlar zaten, bizden alıyorlar. Ortalama 350-400 kişimiz var çalışan arkadaşlar. En çok ürettiğimiz ürün çeltik fabrikaları, makinaları. Ekip dün gitti. Bugün Yunanistan'da montaja başladılar. Şu anda kurumsal, aile üç kardeşiz biz. Üçümüz de şu anda ayrı ayrı fabrikaların başındayız.
Biz babamızdan gördüğü disiplinle, efendime söyleyeyim işimizi severek yaptığımız için biz bu işimizi çok seviyoruz. Benim çocuklarım da biz babamızdan aldık, biz biraz ilerlettik. Şimdi de bizim çocuklarımız yavaş yavaş onlar ilerletiyorlar. Bayrağı aldılar, inşallah onlar da devam edecekler. Mesela şu anda 15 ülkede bizim depomuz var, elemanlarımız da var. Üretim değil, servis ağımız var. Makine arızalandığı zaman hemen gece 3'te olsa, 12'de olsa hemen gidip makineye müdahale edip hemen tamirini yapıp çalıştırabiliyor.